28 Ocak 2024 Pazar, Selahattin Eşçakırgil, Star Gazetesi. Okuyucularla Hasbihal. Gazze'ye niye müdahale edilmiyor? Tartışması makul bir zeminde olmalı. Son günlerde Gazze trajedisi tartışılırken en çok da Türkiye ve İran'dan beklentiler ve hatta tarafların medyalarında suçlamalar yapılıyor. Ve Türkiye medyasında da hem de İslami kimlikleri bilinen kimselerce hem de İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin Türkiye'ye yaptığı resmi ziyaret günlerinde sütunlar ve ekranlarda yazılanlardan biraz uzak durmak için bu konuyu başka bir yazıya bırakıyorum. Abdullah Kuloğlu diyor ki, Müslümanların farklılıklarının yanında hiç mi ortak paydaları yok da şeytani güçlerin oyunlarına gelerek birbirlerine karşı cephe alıyorlar? Pek çok ortak değerlere sahip olan Müslümanlar, sen Şiisin, sen Sünnisin, sen şu veya bu kavimdensin diye bir sürü farklılığı gündeme getirince, şeytani güçler de durumu kendi çıkarları doğrultusunda yönetiyorlar. Böl, parçala ve yönet eski taktikleri. Allah hepimize gerçek bir ümmet olmak şuuru versin. Osmaniye'den Sadi Müslim diyor ki, hani İsveç NATO'ya kabul edilmeyecekti, bu geri adımı atmak değil midir? Ankara'dan E. Kahveci de aynı konuya değinmiş. İsveç özür diledi de ben mi işitmedim diyor. Muhterem kardeşlerim, diplomasi için denilir ki, bir diplomatik müzakerede bir diplomat daha baştan hayır derse belki demektir. Belki derse evet demektir. Baştan evet derse o zaman diplomasiye gerek kalmaz. Türkiye'yi NATO'da hep mesele çıkaran bir ülke olarak gören ve hatta NATO'dan çıkarılmalı gibi beyanların resmi ağızlarda bile dile getirildiği bir zaman diliminde İsveç'le yapılan müzakereler 20 ay boyunca sürdü. Ama Türkiye verilen sözlü taahhütlerle yetinmedi ve İsveç'in kanunlarında değişiklikler yapılmasını istedi ve bunlar yapıldı. Başkan Erdoğan da konuyu meclise havale etti ve meclis geçen hafta iradesini evet şeklinde ortaya koydu. Yani bu konuda bir kesin red değil, tersine şartlı red vardı. Sonunda İsveç'te Türkiye'nin mantıki itiraz ve şartına boyun eğdi. Rıdvan Kaya 24 Ocak tarihli ve evet hutbelere karışılmamalı da fitnelere alet olmamaktan hepimiz sorumlu değil miyiz başlıklı yazımla ilgili olarak 25 Ocak günü Bahçeli haklıysa 28 Şubatçılar da haklıdır notunu geçiyordu. Bu konudaki yazışmaların özetini buraya alalım. Rıdvan kardeşime, benim yazımdan hareketle Bahçeli haklıysa 28 Şubatçılar da haklıdır şeklinde bir mantıki bir denge oluşturmaya çalışmanızı doğrusu yadırgadım.
Ben haklılık veya haksızlık üzerinde değil, tartışılan bir konudaki iddialar üzerine ve ileri sürülen görüşler üzerinde durdum. Hutbede bazı yerleri atladığı anlaşılan bir hocanın ilçe kaymakamı tarafından azarlandığı ve hatta fiziken darp edildiği iddiasını da yazdıktan sonra konunun aslının ne ve nasıl olduğuna dair bir tarafın ekranlardan milyonlara yansıyan iddiasını yansıtması açısından Bahçeli'nin sözlerini ve doğrulamak veya yalanlamak durumuna düşmeden aktardım. Hutbede atlandığı söylenen kısım olmadığı gibi bir iddiada bulunan kimsenin çıkmadığını hatırlatayım. Böyle hassas bir zaman diliminde bu gibi tasarrufların veya dikkatsizliklerden kaçınılması gerektiğini söyledim ve söylüyorum. Ayrıca belirteyim, bir kamu vazifelisi sıfat ve yetkisi ne olursa olsun bir kanunsuzluk görüyorsa, fiziki darp gibi ihkak-ı hak yöntemine başvuramaz. Kanunsuz aykırılık varsa soruşturma açtırır. Keza bir fiziki darp iddia ediliyorsa o da yargıya götürülür. Mahkeme belli değil mi diyenlere doktor raporu üzerine de aynı şekilde şüphe düşürülebileceğini hatırlatırım. Rıdvan Bey cevaben 26 Ocak günü geçmişte bizi sıkıştırmak için en çok ileri sürülen argümanlardan biri, siz şehitlerimize neden şehit demiyorsunuzdu. Her fırsatta söyleyin bakalım, vatan uğruna can veren askerimiz şehit midir değil midir diye kendilerince bizleri vatanseverlik testine tabi tutuyorlardı. Bu tutumu dün reddediyorduk, bugün neden kabul edelim? İmamın fitnecilerin entrikalarına alet olmakla suçlanmasını doğru bulmadım. Ne değişti? PKK mı değişti? Devletin resmi ideolojisi mi değişti? Şehitlik tanımı mı değişti? Rıdvan Bey kardeşim, yanlış bir değerlendirmem olduysa bunun hatırlatılmasından rahatsız olmam. Bir de hamdolsun yanlış yaparsam ikaz edecek kimseler var derim. Ben şu kadarını belirteyim. Ben doğru olduğuna inandıklarımı yazarım. Ama bu başkalarına yanlış gelebilir. Şehitlik sadece İslam'da olan ve İslam'ın ölçülerince ulaşılan bir manevi makamdır. Bunun kimde gerçekleştiğini ancak Allah bilir. Bu yüzden şahsen İslam yolundaki mücadelesi için dünya hayatını feda edenler için bile inşallah şehittir diye temennilerimi dile getiririm. Beşeri kanunların şehitlik tarifleri bu konunun dışındadır. Fitneye alet olunmaması temennim genel bir hatırlatmadır. Ve unutmayalım ki bir hafta içinde 12 askerin kurban oluşu başka bir ülkenin içindeki terör örgütlerince gerçekleştirilmiştir. Ülke içinde de değil, işin bu tarafı daha bir düşündürücüdür.